Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TNT tuzağını göstereceğim ama arkadaşım gösterecek. Yani kuzenim. Şimdi ben Emir, o Burak. Şimdi gösterecek. Şimdi onu veriyorum. Çünkü benim işlerim var. Hadi Burak koçum. Sen yapacaksın, konuşmayacaksın.
Evet arkadaşlar.
Ben konuşacağım. Evet arkadaşlar, Burak'ın yaptığı gibi çakıllık bir alanda ikilik kazıyorsunuz. Sonra TNT'nizi alıp buraya koyup üstüne de çakılı koyuyorsunuz. Yanlış koydu Burak arkadaşımız. Sonra buraya taş basınç plakasını koyuyorsunuz. Ve şimdi mesela biri geziyor. Şimdi Burak hadi. Hadi koçum. La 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 la. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu böyle açık alanda bir sürü taş koyarsanız daha iyi yaparsınız. Neyse, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hayır tuşuna basarsanız sizi döverim ha. Neyse. Bye. Abi kapanmıyor.